Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan kimdir? O, Azerbaycan'la Ermenistan arasında yaşanan Karabağ Savaşı'nın kaybedeni. Karabağ Savaşı'nı kaybetmesiyle istifası, hatta idamı bile istendi. Aliyev'in "Ne oldu Paşinyan" dediği videoyla beraber siyasi ağırlığı iyice azaldı. Buna rağmen tekrar Ermenistan'ın başbakanı seçildi. Türkiye'ye yaptığı ziyaretle tekrar gündeme geldi. Nikol Paşinyan bir Haziran bin dokuz yüz yetmiş beşte Ermenistan-Azerbaycan sınırındaki İcevan şehrinde dünyaya geldi. Annesi Rus'tu. Nikol Paşinyan aslında kim? O dönemde Ermenistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin bir parçasıydı. Paşinyan da bu ideolojiyle büyüdü. Hayali gazeteci olmaktı. Bu nedenle hayallerin peşinden giderek Ermenistan Devlet Üniversitesi'nde gazetecilik okumaya başladı. Eğitimi için başkent Erivan'a yerleşti. Başarılı bir öğrenciydi. Okul hayatı boyunca hep yüksek notlar aldı. İyi derecede İngilizce, Rusça ve Fransızca biliyordu. Dağcılık yapıyor, doğada vakit geçirmekten hoşlanıyordu. Genç yaşlarda siyasetle ilgisi vardı. doksanların başında Armenian Time adını verdiği bir gazete çıkarttı. Burada yolsuzluk karşıtı bir makale yazmıştı. Gazetecilik okurken siyasi faaliyetleri ve özellikle yazdığı yolsuzluk karşıtı makale okul yönetimini rahatsız etti. Bu yüzden devamsızlığı gerekçe gösterilerek okuldan uzaklaştırıldı. Mezun olduktan sonra gazetecilik yapmaya devam etti. Daha yirmi beş yaşındayken Ermenistan'ın en çok satan gazetesinde baş editörlük yapmaya başladı. Yaptığı haberlerde saldırgan bir dil kullanıyordu. Özellikle Koçaryan ve Sarkisyan hükümetlerini sert bir dille eleştiriyordu. Onlarca kişiyi hakaret etti, iftira attı. Bu durum hapse girmesine neden oldu. Karalama ve iftira suçundan hapse atıldı. Bir süre sonra hapisten çıksa da cezaevini peşini bırakmadı. İkinci defa hapse girişi iki bin sekizde yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimi döneminde yaşandı. Paşinyan'ın hapse girme nedeni neydi? Paşinyan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Petrosyan'ı destekliyordu. Büyük bir desteğe rağmen Petrosyan Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanamadı. Bunun üzerine halk sokağa döküldü. Halkın ayaklanmasının sebebi Paşinyan'a bağlanıyordu. Paşinyan halkı örgütlemekle suçlanıyordu.
Cinayet ve kitlesel kargaşa çıkartmak suçlarından hakkında arama kararı çıkartıldı. Bir süre saklanan Paşinyan, iki bin dokuzda birden ortaya çıkarak teslim oldu. Bir kez düşünün. Teslim olduktan sonra tutuklanmasına karar verildi. Paşinyan için ikinci defa hapis yılları başlamıştı. İki yıl hapis yattıktan sonra genel afla serbest kaldı. Paşinyan'ın siyaset arenasındaki konumunu cezaevinden çıktıktan sonra Paşinyan'ın yükseliş yıllarının başlaması. iki bin on ikide milletvekili seçildi. Bunun ardından Toplumsal Sözleşme Partisi'nin başkanlığına getirildi. Paşinyan siyaset arenasına giderek güçleniyordu. Nikol Paşinyan'ın siyasi görüşlerinde Ermenistan'ın ilk Cumhurbaşkanı Petrosyan'dan etkilendiğini açıkça söyleyebiliriz aslında. Bunu kendisi de verdiği röportajlarda söylemişti. Petrosyan, birinci Karabağ Savaşı'nda liderlik yapan isimdi. Petrosyan döneminde Birleşmiş Milletler tarafından Azerbaycan toprağı olarak tanınan Dağlık Karabağ ve etrafındaki reyonlar Ermenistan tarafından işgal edilmişti. Paşinyan da Karabağ konusunda aynı görüşe sahipti. Petrosyan'ın iktidardan ayrılmasıyla Paşinyan muhalefet tonunu arttırdı. Aynı zamanda Paşinyan'ın çıkardığı gazete ülkenin en önemli muhalif gazetesi konumuna geldi. İlerleyen dönemde Petrosyan'la yolları ayırarak kendi hareketini kurdu. Uzun yıllar desteği pek fazla olmayan muhalif yapılarla liderlik eden Paşinyan, İlerleyen yıllarda Sarkisyan hükümetine muhalif adımlar attı. Açıkçası o, siyasi kariyerini Cumhurbaşkanı ve Başbakan olan Sarkisyan'a muhalefet etmek üzerine inşa etmişti. Paşinyan kendisi gibi gazeteci olan Anna Hakopyan'la hayatını birleştirdi. Ama ikili resmi olarak henüz evlenmedi. Çiftin üç kızı, bir oğlu oldu. iki bin on sekizde Paşinyan hayatının kırılma noktalarından birini yaşadı. Paşinyan'ın hayatındaki kırılma anı Sarkisyan hükümetine istifa çağrısını yüksek desibelden söylemeye başlamasıydı. Sebebi ise iki bin on beşteki referandumla yönetim sisteminin yarı başkanlıktan parlamenter demokrasiye geçmesiydi. Sarkisyan'ın bu değişimi görev süresini uzatmak için yaptığı düşünülüyor. Halk sokaklara dökülerek Sarkisyan istifa sloganlarını atıyordu. Paşinyan sokaklardaki kalabalığa liderlik eden isimdi.
Önderliğinden başlayan protestolar onu önce muhalefetin en önemli liderliğine, sonra da iktidara taşıyacaktı. iki bin on sekizde yaşanan ve Sarkisyan'ın istifasıyla sona eren bu olay, tarihe Kadife devrim olarak geçti. Bu süreçte giydiği kamuflaj desenli tişörtü ve şapkasıyla Kadife devrimin simgesi haline geldi. Bunun üzerine Ermenistan Cumhurbaşkanı Sarkisyan, Paşinyan'la görüşmeye karar verdi. Bu Ermenistan için tarihi bir görüşme olacaktı. Erivan'daki bir otelde yapılan görüşme televizyondan canlı yayınla verildi. Sarkisyan söze görüşme talebime olumlu yanıt verilmesinden memnunum diyerek başladı. Ancak Paşinyan Sarkisyan'ın sözünü keserek bir yanlış anlaşılma var. Ben buraya istinafınızın ve iktidarın barışçıl ve yumuşak bir şekilde geçişinin sağlanması için koşulları görüşmeye geldim dedi. Paşinyan canlı yayında Karabağ klanı olarak bilinen Sarkisyan'ı köşeye sıkıştırmıştı. Görüşme Sarkisyan için son derece zor ilerliyordu. İyice köşeye sıkışan Sarkisyan canlı yayını terk etti. Giderken bu bir diyalog değil, şantajdır diyordu. Bu yıldırma stratejisinden başka bir şey değildi. Baskılara daha fazla direnemeyen Sarkisyan, Paşinyan haksızdı, ben haksızdım, görevimi bırakıyorum diyerek Cumhurbaşkanlığı görevinden istifa etti. Aslında bu Ermenistan siyasetinde Karabağ klanı olarak bilinen yapının kısmi çöküşüydü. Ancak Sarkisyan gitse de güvenlik bürokrasisinde etkisini sürdürecekti. Parlamentoda Paşinyan'ın da içinde bulunduğu üç muhalif parti, Çıkış İttifakı adını verdikleri ittifakla güçlerini birleştirdi. Çıkış İttifakı neyi savunuyordu peki? İttifak, Avrupa ile entegrasyonun arttırılmasını, Batı'ya yaklaşmayı ve Avrupa Birliği ile serbest ticaret anlaşması yapılmasını savunuyordu. Sarkisyan'ın istifasının üzerinden çok geçmeden Paşinyan asıl amacı olan ve çok istediği iktidar koltuğunu devralmayı başardı. Parlamentoda yapılan oylamada Paşinyan başbakan seçildi. Başbakan seçilmesinin ardından başkent Erivan'da sevinç gösterileri düzenlendi. iki bin on sekizde yapılan genel seçimlerde de liderliğini yaptığı Benim Adımın Blue oyları yüzde yetmiş nokta dördünü aldı.
Paşinyan'ın Rusya ile ilişkisi muhalefette olduğu dönemde Batı'ya yakın bir profil çizerek Rusya ile yapılan ekonomik ve askeri anlaşmaları protesto etmişti. Ne Rus ne Batı yanlısıyım. Ben Ermeni yanlısıyım demişti. Ama başbakan olduktan sonra söylemleri değişti tabii ki. Rusya'nın önemli bir müttefiki olduğunu, ilişkilerinin de önem taşıdığını söylemeye başladı. Paşinyan'ın başbakan olduktan sonra yaptığı ziyaretlerde geleceğe dair önemli mesajlar veriyordu. İlk ziyaretini önce Karabağ'ın yönetim merkezi Hankendi'ye, sonra da Rusya Devlet Başkanı Putin'le görüşmek üzere Soçi'ye giderek yaptı. Rusya ile ilişkiler eskiden olduğu gibi yakındı ama Paşinyan ülkedeki Rus etkisini kırmak istese de bir yandan da yakın ilişkiyi devam ettiriyordu. Eski bir Sovyet ülkesi olan Ermenistan'da Rus askerleri üsleri bulunuyor. Paşinyan bu üsler hakkındaki sorulara Türkiye ile ilişkilerimizi düşünürsek Rusya askerleriyle, üsleriyle bir sorunum yok. Üsler ülkemizin sınırını koruyor. Bu yüzden Rus askeri üslerine ihtiyacımız var cevabını veriyordu. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ile ilişkileri geliştirme sözü vermişti. Bunu yaparken de Moskova ile arayı bozmayacağını söylese de Batı ile kurduğu yakınlık Rusya'yı rahatsız ediyordu. O, başbakanlık döneminde belli bir ideolojiye bağlı olmadığını söyleyerek kimsenin ayrıcalıklı olmadığı, herkesin yasa önünde eşit olduğu, insan haklarına saygılı bir sistem kurmayı vaat etti. iki bin on sekizde yaptığı bir konuşmada kendimi liberal olarak görmüyorum. Modern dünyada artık izimler eskiden sahip oldukları anlamlarını yitiriyor. Artık insanların mutluluğun güvence altına alındığı, belli görüşleri temsil eden izimler değil, insanların mutluluk ve özgürlüğünün önemli olduğu bir dönem başladı diyordu. Kendisini ideolojilerinden bağımsız, insanların mutluluğunu temel alan bir hareketin lideri olarak tanımlarken, gerçekler pek de istediği gibi değildi. Tüm bu vaatleri nasıl hayata geçireceği sorusu cevapsız kalıyordu. Hedeflerini, programını ve politikalarını net bir şekilde ortaya koyamaması ve somut adımlar atamaması eleştirilere sebep oldu. Paşinyan'a yöneltilen eleştirilerin başında bu vaatleri nasıl yerine getireceğine dair somut bir planın olmaması geliyordu.
Freedom House ve Uluslararası Şeffaflık Örgütü'nün raporlarına göre Ermenistan ifade özgürlüğü, yolsuzlukla mücadele ve insan hakları gibi alanlarda ilerleme kaydetti. Ayrıca Ermenistan ekonomisi de son yıllardaki eski Sovyetler Birliği ülkeleri içinde en fazla büyüyen ülkeler arasındaydı. Ama iki bin yirmide patlak veren koronavirüs salgını ve Karabağ Savaşı'yla Ermenistan ekonomisi daraldı. Paşinyan'ın savaş stratejisi bu da ülkenin kredi notunu düşürdü. Paşinyan ekonomik refah vaadini yerine getiremiyordu. Bu durum onu daha popülist bir siyasete sarılmaya itti. Batı onu barış güvercini olarak lanse etti ama o yeni savaş, yeni topraklar dedi. Böylece Ermenistan on bir Temmuz iki bin yirmide Tovuz'a saldırdı. Paşinyan bu yönetimle iç sorunlara siyah bir örtü çekmeyi denese de başarılı olamadı. Karabağ yaklaşık otuz yıldır Ermeni işgali altındaydı. Azerbaycan tatbikatlarını yoğunlaştırdı. Ağustos ve Eylül iki bin yirmide Azerbaycan ordusu Türk Silahlı Kuvvetleri ile ortak tatbikatlar yaptı. yirmi yedi Eylül iki bin yirmide saat sabah altı sularında Ermenistan, Azerbaycan ordusu mevzilerine ateş açtı. Ermenistan ise karşı saldırı başlattı. Bu ikinci Karabağ Savaşı'nın başlangıcıydı. Daha ilk günde altı köy ve stratejik bölgeler Azerbaycan ordusu tarafından işgalden kurtarıldı. Azerbaycan kırk dördüncü günde işgal altındaki bütün topraklarını geri aldı. Ermenistan ordusu Kelbecer, Laçin ve Ağdam'ı terk etmek zorunda kaldı. on Kasım iki bin yirmide Paşinyan, Ermenistan'ın yenilgisini kabul eden bildiriyi imzalamasıyla savaş sona erdi. Paşinyan işgali sonlandıran bildiriyi imzaladıktan sonra başka şansının olmadığını söyledi. Yaptığı açıklamada çok acı verici bir anlaşma imzaladım diyordu. Savaşın sonlanması ve Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev'in Paşinyan'la ilgili yaptığı konuşma büyük ilgi topladı. Ne oldu Paşinyan? Yol çekiyordun Cebrail'e, raks ediyorsun. Ne oldu be statü? Cehenneme gitti statü. Türkiye savaşın seyrini nasıl değiştirdi? Şüphesiz ki Türkiye'nin Azerbaycan'a desteği savaşın sonucunu etkiledi. Türkiye altı milyon dolarlık askeri araç ve malzeme ithalatı ve özellikle Bayraktar T B ikilerle savaşın seyrini değiştirdi. Türkiye'nin Azerbaycan'a verdiği destek kadar Rusya'nın Ermenistan'a vermediği desteğe de değinmek gerekir.
Ermenistan, Rusya'dan umduğu ve neredeyse kesin gözüyle baktığı, hatta güvenerek savaşa girdiği desteği göremedi. Paşinyan yardım istese de Putin yardım talebini reddetti. Deyim yerindeyse Rusya, Ermenistan ortada bırakılmıştı. Rusya, Ermenistan'ı neden yalnız bıraktıya gelirsek, cevap aslında çok basit. Putin, Paşinyan'ı cezalandırmak istedi. Çünkü Paşinyan yüzünü batıya dönmüştü. Bu da Putin'in affetmeyeceği bir hamleydi. Azerbaycan karşısında ağır yenilgi alması, onu Karabağ'dan çekilmeye yönelik ateşkes imzalaması. Bunun üzerine halk Paşinyan'a karşı sokağa dökülerek protestolar düzenledi. Hatta ve hatta idam edilmesini isteyenler bile vardı. yirmi beş Şubat Ermeni muhtırasıyla ordu Paşinyan'ın istifasını istedi. Paşinyan'ın artık istifa etmekten başka bir seçeneği kalmamıştı. Aynı gün istifa ettiğini duyurdu. yirmi Haziran iki bin yirmi birde yapılan seçimlerde Paşinyan oyların yarısından fazlasını aldı. Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan ordusu karşısında aldığı büyük yenilgiye rağmen halk onu yeniden başbakan yaptı. Ama Paşinyan artık ağırlığını kaybetmişti. Hatta alay konusu oluyordu. Bunlardan biri de resmi açıklamalarında kullanmak üzere iki farklı fotoğraf çektirmesiydi. Fotoğraflardan birini iyi haberlerde, diğerini ise kötü haberlerde kullanılması için çektirmişti. Olumlu haberlerde gülerken, kötü haberlerde ise somurturken verdiği poz kullanılıyor. Paşinyan'ın resmi siteden böyle bir yönetim kullanması ülkede gündem oldu. Çok sayıda Ermeni Paşinyan yönetimini eleştirerek alay etti. Türkiye-Ermenistan dış ilişkisi soykırım iddiaları nedeniyle gergin seyrederken Türkiye-Ermenistan ilişkisinde son dönemde normalleşme adımları atıldı. Paşinyan, Karabağ Savaşı'nın ardından ılımlı bir politika izleyerek sadece Türkiye ile değil, Azerbaycan'la da normalleşmeye gitti. Ermeni diasporası bu adımlardan rahatsız olsa da yaklaşık iki yıldır ılımlı bir politika sürdürüyor. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.